Selamun aleyküm. Ben avukat arabulucu Arzu Erkal. Hanımlar Eğitim Platformu hukuk derslerimizde bu haftaki konumuz haksız inşaat ve taşkın yapı davası. Bir taşınmaz üzerinde bir yapı inşa edildiği zaman genellikle arazi sahibi, malzeme sahibi ve inşaatı yapan kişi arasında hukuki anlaşma mevcut olur. Ancak kimi durumda bu inşaatın yapılması anlaşma olmaksızın gerçekleşir. Bu durumda bir haksız inşaat söz konusu olur. Haksız inşaat başkasının malzemesiyle kendi arazisi üzerinde inşaat yapmayı, kendi malzemesiyle başkasının arazisi üzerinde inşaat yapmayı, başkasının malzemesiyle başkasının arazisi üzerinde inşaat yapmayı kapsıyor olabilir. Taşkın yapı olayında ise komşu iki arazi söz konusudur. Bu arazilerinden biri üzerinde yapılan yapı kendi sınırlarını aşarak diğer araziyi ihlal ediyordur. Bu durumda hak ihlalinin niteliği taşkın yapı olur ve buna ilişkin hükümler uygulanır. İnşaatın arsa maliki tarafından yapılması halinde malzeme malikinin hakları nelerdir? Arsa maliki kendi arazisi üzerinde bilerek yahut bilmeden başkasının malzemesiyle bir yapı inşa etmiş olabilir. Bu durumda malzeme malikinin koşullara göre üç hakkı bulunmaktadır. Bunlardan birincisi malzemenin sökülüp geri verilmesini talep etme hakkı. Türk eşya hukuku bakımından kuru, kural üstün arza tabi olmasıdır. Bu kurala göre arazi üzerindeki yapılar arazinin bütünleyici parçası olup arazi malikinin mülkiyetine tabi olacaktır. Ancak inşaatın malzeme malikinin açık yahut örtülü rızası olmadan gerçekleştiği durumlarda şayet malzemenin sökülüp alınması aşırı bir zarara yol açmayacaksa malzeme malikinin talebi üzerine malzeme sökülüp geri verilebilecektir. Malzeme malikinin malzemelerin iade edilmesini talep ettiği durumda bunun için gerekli tüm masraflar arsa malikine ait olacaktır. Diğer bir hak tazminat talep etme hakkı. Bir şekilde malzemenin sökülüp iade edilmesi mümkün değilse yahut malzeme maliki bu hakkını kullanmaktan imtina ediyorsa bu noktada arsa malikinden tazminat talep etme hakkı bulunmaktadır. Tazminatın miktarı belirlenirken arsa malikinin iyi niyetli olup olmadığı önem arz etmektedir. Eğer arsa maliki iyi niyetliyse, yani malzemelerin kendisine ait olmadığını bilmiyor ya da bilebilecek durumda değilse yahut malzeme malikinin inşaatın yapımına rızası olduğunu düşünüyor ve bu düşüncede haklıysa arsa malikinin ödemekle yükümlü olduğu tazminat miktarı hakkaniyete göre belirlenecektir. Belirlenen tazminat malzemelerin değerine yakın veya eşit bir miktar olacaktır. Bu durumda tazminatın bağlı olduğu zaman aşımı sebepsiz zenginleşme hükümlerine tabi olur. Arsa malikinin kötü niyetli olduğu durumlarda ise arsa maliki malzeme malikinin haksız yapıdan kaynaklanan tüm zararlarını karşılamakla yükümlü olacaktır. Arsa malikinin kötü niyetli olması halinde tazminat talebine ilişkin zaman aşımı haksız fiil hükümleri çerçevesinde değerlendirilir.
Diğer bir hak da arazi mülkiyetinin kendisine devredilmesine talep hakkı. Malzeme malikinin arazi mülkiyetini kendisine devredilmesini talep edebilmesi için arazi üzerinde yapılan yapının değerinin arazinin değerinden fazla olması gerekmektedir. Şayet bu durum bu şekilde ise ve malzeme maliki de iyi niyetliyse talep halinde uygun bir ücret karşılığında arazi mülkiyetini devralabilecektir. Arazinin mülkiyetinin tamamının devredilmesinin mümkün olmadığı hallerde arazi bölünebiliyorsa ve arazinin devredilmeyen kısmı arazi malikinin kullanımına uygun olacaksa bölünerek devredilmesi de mümkün olacaktır. İnşaatın malzeme maliki tarafından yapılması halinde arsa malikinin hakları. Malzeme maliki bilmeden yahut bilerek başkasının arazisine inşaat yapmış olabilir. Bu haksız inşaat halinde ise arazi malikinin ve malzeme malikinin hakları ayrı ayrı düzenlenmiştir. Arazi malikinin malzemenin sökülüp kaldırılmasını talep etme hakkı, İnşaatın arazi malikinin rızası dışında yapılmış olması ve malzemelerin sökülmesinin aşırı bir zarara yol açmayacak olması durumunda talep üzerine malzemeler sökülerek malzeme malikine iade edilebilecektir. Malzemelerin sökülüp kaldırılmasına ilişkin masraflar malzeme malikine ait olacaktır. Ancak arazi malikinin açık yahut örtülü rızasının bulunması veya malzemelerin sökülmesinin aşırı zarara yol açacağı durumlarda arazi malikinin talebi reddedilecektir. Diğer bir hak malzeme malikinin tazminat talep etme hakkı. Malzemenin sökülüp iade edilme, edilememesi durumunda üst arza tabidir kuralı gereği arazi maliki inşaatında maliki olacaktır. Bu halde arazi malikinin malzeme malikine tazminat ödeme yükümlülüğü doğar. Tazminat miktarı tarafların iyi niyet durumuna göre tespit edilecektir. Malzeme malikinin iyi niyetli olması halinde arsa malikinin tazminat yükümlülüğü malzemelerin ve malzeme malikinin emeğinin değeri kadar olacaktır. Ancak bu tazminat miktarı yapılan yapının araziye katmış olduğu değer miktarını aşamaz. Tapuya kayıtlı olan taşınmazı üçüncü kişiden haricen satın alan malzeme malikinin iyi niyetli olmadığı kabul edilmektedir. Malzeme malikinin kötü niyetli olması halinde de tazminat miktarı malzemelerin değerini geçemeyecektir. Arazi maliki arazisi üzerine bir inşaat yapıldığını görmüş ve buna ses çıkarmamışsa bu durumda arazi malikinin rızasının olduğu kabul edilmekte ve tazminat miktarı malzeme malikinin tüm zararlarını karşılayacak şekilde belirlenmektedir. Arazi mülkiyetinin malzeme malikine devredilmesini talep etme hakkı. Haksız inşaatın değerinin arazinin değerinden fazla olması durumunda iyi niyetli olan taraf haksız yapı ile birlikte arazinin tamamını yahut bir kısmını malzeme malikine devredilmesini talep edebilir. Bu hakkın talep edilmesi bakımından iyi niyetli olan tarafın malzeme maliki veya arazi maliki olmasının bir önemi yoktur.
Bu hakkın kullanımı neticesinde karşılık olarak malzeme malikinin arazi malikine uygun bir bedel ödemesi gerekmektedir. Peki inşaatın üçüncü kişi tarafından yapılmasına durum ne olur? Haksız inşaat bir başkasının malzemesiyle bir başkasının arazisinde üçüncü bir kişi tarafından yapılmış olabilir. Bu halde hem malzeme malikinin hem de arazi malikinin hem de üçüncü kişinin hakları bulunur. Arazi malikinin hakları, İnşaatın arazi malikinin rızası olmaksızın yapılması ve malzemelerin sökülmesinin aşırı miktarda zarara yol açmayacak olması halinde malzemelerin sökülüp kaldırılmasını talep edebilir. İnşaatın yapımında malzeme malikinin rızası varsa söküm işlemleri masraflarını malzeme maliki karşılayacak. Malzeme malikinin de rızası yoksa masraflar inşaatı yapan üçüncü kişinin üzerinde kalacaktır. Malzemelerin sökülüp atılmasının mümkün olmadığı yahut aşırı masraf gerektiği durumlarda ise arazi maliki haksız inşaatı yapan üçüncü kişiden uygun miktarda tazminat talep etme hakkına sahiptir. Peki malzeme malikinin hakları nelerdir? İnşaatın yapımında malzeme malikinin rızasının olmaması halinde malzeme maliki malzemelerin sökülüp kendisine iade edilmesini talep edebilir. Ancak bu talebin yerine getirilmesi için söküm işlemlerinin aşırı zarara yol açmaması gerekir. Şayet arazi malikinin inşaatın yapımında rızası bulunuyorsa malzeme maliki inşaatın arazi maliki tarafından başkasının malzemeleriyle yapılmış olması halinde sahip olduğu tazminat ve arazinin mülkiyetinin devrinin talep haklarını kullanabilecektir. Arazi malikinin inşaatın yapımında rızası olmaması halinde tazminat talebi sebepsiz zenginleşme hükümleri çerçevesinde talep edilebilir. Haksız inşaatı yapan üçüncü kişi ise iyi niyet durumuna göre sebepsiz zenginleşme veya haksız fiil hükümleri çerçevesinde tazminattan sorumlu olacaktır. Malzeme maliki tazminatını yalnızca bir kişiden tazmin edebilecektir. Peki üçüncü kişinin hakları nelerdir? Üçüncü kişinin talep hakkı yalnızca arazi malikine karşıdır. Malzeme malikine karşı herhangi bir talep hakkı bulunmamaktadır. Arazi malikinden ise durumuna göre vekaletsiz iş görme yahut vekalet hükümleri uyarınca talepte bulunabilecektir. Şimdi de taşkın yapı konusuna gelelim. Taşkın yapının söz konusu olabilmesi için iki komşu arazinin varlığı aranmaktadır. İki komşu araziden birinin maliki kendi arazisi üzerinde bir yapı inşa ederken kendi arazisinin sınırlarını aşar ve komşu arazinin sınırlarını ihlal ederse taşkın yapı meydana gelecektir. Taşkın yapı üst arza tabidir kuralının istisnasını oluşturur. Taşkın yapıyı düzenleyen Türk Medeni Kanunu'nun yedi yüz yirmi beşinci maddesine göre Bir yapının başkasına ait araziye taşırılan kısmı, eğer yapıyı yapan malik taşırılan arazi üzerinde bir irtifak hakkına sahip bulunuyorsa ona ait taşınmazın bütünleyici parçası olur. Böyle bir irtifak hakkı yoksa zarar gören malik taşmayı öğrendiği tarihten başlayarak on beş gün içinde itiraz etmediği, aynı zamanda durum ve koşullarda haklı gösterdiği takdirde taşkın yapıyı iyi niyetle yapan kimse uygun bir bedel karşılığında taşan kısım için bir irtifak hakkı kurulmasını veya bu kısmın bulunduğu arazi parçasının mülkiyetinin kendisine devredilmesini isteyebilir. Görüldüğü üzere taşkın yapının taşan kısmının mülkiyetinin akıbeti yapı sahibinin irtifak hakkı sahibi olup olmadığına göre farklılık arz etmektedir. Taşkın yapının irtifak hakkı sahibi olması halinde komşu arazi sahibinin yapının taşırılmasına rızası olduğu kabul edilmektedir. Bu hali ise taşan kısım üst arza tabidir ilkesinin aksine üzerinde bulunduğu arazinin değil, yapının bütünleyici parçası olacak ve taşan kısmın mülkiyet yapının malikine ait olacaktır. Taşkın yapı malikinin irtifak hakkı olmaması halinde ise taşkın yapının akıbeti farklılık arz eder. Taşkın yapının taşmasına katlanmaya taahhüt etmemiş olan arazi malikinin taşmayı öğrendiği tarihten itibaren on beş gün içerisinde taşmaya itiraz hakkı bulunmaktadır. Arazi malikinin itirazı halinde yapı maliki kanundaki haklardan yararlanamayacak ve taşan kısım kaldırılacaktır. Öğrenme tarihinin objektif esaslara göre mi, subjektif esaslara göre mi tespit edileceğine ilişkin Yargıtay kararlarına göre bir tespit yapılmaktadır. Yargıtay'ın görüşüne göre öğrenme tarihi yapının görünebilir olmaya başlandığı tarihten itibaren başlanmalıdır. Aksi halde arazi malikinin subjektif olarak öğrenme tarihinin esas alınması hakkaniyete aykırılık teşkil edebilecektir. Taşkın yapının malikinin iyi niyetli olması halinde ve arazi sahibinin yasal süre içerisinde taşmaya itiraz etmemesi halinde yapı malikinin bir takım hakları bulunmaktadır. Durum ve koşullardan yapının kalkmasının, kalmasının hakkaniyete en uygun seçenek olması halinde yapı maliki komşu arazide yapının taştığı kısım üzerine bir irtifak hakkı yahut mülkiyet hakkı talebinde bulunabilir. İrtifak hakkı genelde üst hakkı olarak da karşımıza çıkmaktadır. Arazi maliki mülkiyet hakkı yahut irtifak hakkından hangisinin tahsis edileceği konusunda özgürdür. Yapı maliki bu hak tesisi karşılığında bedel ödeme borcu altına girecektir. Şimdi konuya ilişkin Yargıtay sekizinci Hukuk Dairesi'nin yirmi altı Aralık iki bin on dokuz tarihli bir kararından bahsetmek istiyorum. Kararda Türk Medeni Kanunu altı yüz seksen üçüncü maddesi uyarınca Şey üzerinde mülkiyet hakkı sahibi hukuk düzeninin sınırları içerisinde kullanma, yararlanma ve tasarrufta bulunma yetkilerine sahip olup malını haksız olarak elinde bulunduran kişiye karşı her türlü el atmanın önlenmesi davası açabilir. <clears throat> Öte yandan başkasının taşınmazına temelli ve kalıcı nitelikte yapı yapılması durumunda Türk Medeni Kanunu'nun altı yüz seksen dört ve yedi yüz on sekizinci maddeleri hükümleri gereğince yapılar üzerinde bulunduğu taşınmazın mütemmim cüzü yani tamamlayıcı parçası haline geleceğinden ana taşınmazın mülkiyetine tabi olur. Bu konumdaki taşınmaz maliki ile müktesatı yapan kişi arasındaki ilişki Türk Medeni Kanunu'nun yedi yüz yirmi iki, yedi yüz yirmi üç ve yedi yüz yirmi dördüncü maddelerinde düzenlenmiştir. Türk Medeni Kanunu'nun yedi yüz yirmi ikinci maddesinde taşınmaz malikine taşınmazının rızası olmaksızın yapılmış ve yıkım aşırı, yıkımı aşırı zarar doğurmayan yapının yıkımını isteme hakkı tanınmış. Yıkım masrafının yapı malikine ait olacağı hükme bağlanmış. Türk Medeni Kanunu'nun yedi yüz yirmi üç ve son maddesinde ise yapıyı yaptıran malzeme sahibi iyi niyetli değilse, hakimin hükmedeceği miktar bu malzemenin arazi maliki için taşıdığı en az değeri geçmeyebilir hükmüne yer verilmiştir. Bir başka ifadeyle başkasının taşınmazına yapı yapan, ağaç diken malzeme sahibinin iyi niyetini ispat etmesi gerekir. Burada genel kuralın aksine dört Şubat bin dokuz yüz elli bir tarihli on yediye bir sayılı İçtihadı Birleştirme Kararı ve yerleşik Yargıtay kararları uyarınca malzeme sahibine iyi niyetli olduğunu ispat yükü getirilmiştir. İyi niyet kamu düzeni ile ilgili bulunduğundan mahkemece de resen göz önünde tutulmalıdır. Diğer taraftan Türk Medeni Kanunu'nun yedi yüz yirmi dördüncü maddesine dayalı haksız yapılanma sebebiyle temliken tescil isteklerinin müstakil bir davaya konu olması gerektiği halde Türk Medeni Kanunu'nun yedi yüz yirmi beşinci maddesinden kaynaklanan taşkın yapı müstakilen temliken tescil davasına konu edilebileceği gibi taşkın inşaatı yapan kişiye karşı açılan el atmanın önlenmesi davasında savunma yoluyla da talepte bulunulması olanaklıdır denilmiştir. Kararda, e, yapılan gerekçeli açıklamalarda konuya ilişkin ayrıntılı bilgi vermekte ve yol gösterici nitelik taşımakta olduğundan bu karardan da özellikle bahsetmek istedim. Şimdi de görevli ve yetkili mah- mahkemeden bahsedelim. Gerek taşkın yapı, gerekse haksız inşaat hallerinde kanundan doğan haklarını kullanan taraflar taleplerini dava yoluyla ileri sürebileceklerdir. Söz konusu davalarda görevli mahkeme Asliye Hukuk Mahkemeleri, yetkili mahkeme ise taşınmazın bulunduğu yer mahkemesidir. Bu haftaki konumuz da burada sona erdi. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.